Merhaba, ben İskender Ada. Dijital Finans'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün varlık yönetiminin geleceğini konuşacağız. Dünyada özellikle 2008 ekonomik krizi sonrasında varlık yönetiminde dijitalleşme süreci büyük bir ivme kazandı. Ülkemizde bugüne baktığımızda yansımalarını yapay zeka uygulamaları, robo danışmanlık uygulamaları, büyük veri, makine öğrenmesi gibi unsurlarla deneyimliyoruz. Diğer taraftan TEFAS ve BEFAS'ın rüzgarıyla birlikte hem fon yönetim sürecinde hem de yatırımcıların fon seçimlerinde teknolojiyi çok daha fazla kullanıyoruz. Bugün bütün bu konularla ilgili çok önemli çalışmalar yapan, sektöründe çok değerli bir ismi stüdyoda konuğum. Inveo Portföy Yönetimi A.Ş. Genel Müdürü Sayın Halim Çun bizlerle birlikte. Halim Bey hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk İskender Bey, sağ olun.
Kısaca hem sizi tanımlayalım hem de Inveo Portföy'ü tanıyalım.
Evet. Ben 30 yılı aşkındır finans sektöründeyim, sermaye piyasaları içindeyim. Meslek hayatıma bir ekonomi gazetesinde başladım. Ardından bir bankada araştırma bölümünde çalıştım. Daha sonra Sabancı Holding bünyesinde Planlama Yatırımlar Dairesi'nde 7 yıla kadar çalıştım. Ondan sonra Gedik Yatırım'a geçtim. Yollarım bu iki kurum arasında gitti geldi. Gedik Yatırım'da ilk sermaye piyasası tecrübem oldu. Dördüncü şubesini açtım Gedik Yatırım o zamanlar bir arkadaşla birlikte. Ondan sonra yine Sabancı grubunun diğer finans grubu Akbank'a döndüm. Orada Ak Yatırım Ortaklığı'nı kurucu genel müdürü oldum. Daha sonra da Ak Portföy'ün 2000 yılında kuruluşunu gerçekleştirdim. O sırada orada Ak Emeklilik, emeklilik fonlarını da gerçekleştirmiştik. Bu süreçte sermaye piyasalarıyla, fonlarla çok yakın ilişkim oldu. Yani borsanın açılışından beri hisse senetleriyle aşina oldum. Eskiden piyasaya ulaşmak zordu. Bir takım arkadaşlarla birlikte bugünkü fona benzer bir yatırım kulübü kurduk. Bu şekilde de piyasada.
Çok güzel.
Son olarak da yaklaşık 10 yıldan fazladır Gedik Yatırım bünyesinden Gedik Yatırım da ilk başta fonların yönetimini görevini almıştım. Daha sonra da bugünkü adıyla Inveo Portföy Yönetimi kuruldu ve 12 yıldır da burada görev alıyorum.
Tebrikler. Hakikaten sektörde 30 yıllık deneyim biliyorsunuz, sohbetlerimizde size danışıyoruz bazı konularda. Bunlar çok önemli. Inveo Portföy peki nasıl hizmetler sunuyor? Kısaca ondan da bahsedelim.
Inveo Portföy önemli bir dönüşüm içinde. Birkaç yıldır bu dönüşümü zaten gerçekleştiriyorduk. Yönettiğimiz portföy büyüklükleri 10 katına yakın büyüdü son 3 yılda. 1 milyara yaklaştık.
Çok güzel.
Yatırım fonlarımız ve yönettiğimiz bireysel portföylerle. Burada hem yatırım fonları alanında hem bireysel portföy alanında hizmet veriyoruz. Yaklaşık 20, bu sene sonunda 20 yatırım fonuna ulaşacak. Bunların işte 9'u TEFAS'ta işlem görenler, diğerleri serbest ve özel fonlar ve özellikle de girişim sermayesi yatırım fonlarında da iddialı bir takım girişimlerimiz var. Burada da sene sonunda 4 adet fona çıkacak şu andaki 2 adet olan fonumuz. Biz ismimizi Inveo Portföy olarak değiştirdik. Bu Inveo Yatırım Holding'den gelen bir değişim rüzgarının bize yansıması, bir sinerji burada ortaya koymak için. İlk başta geçtiğimiz günlerde işte sosyal medyada bu değişimi yansıttık yeni logomuz ve ismimizle ve web sitemizde. Bu sadece başlangıcımız, bizim bütün hizmetleri de bir başlangıç olarak değerlendiriyoruz. Hedefimiz bizim yatırımcılarımıza yatırım hedeflerine ulaştırmakta en iyi hizmetle onlara katkıda bulunmak aktif portföy yönetimiyle.
Doğru.
Bu alanda da
Anladım. Çok teşekkürler. Yani bu değişim önemli tabii ki. Sadece logo isimle de olmuyor. Yaptıklarınızla, bugüne kadar yaptıklarınızla, yapacaklarınızla ilgili konular çok önemli. Şimdi bugün dijitalleşmeyi konuşacağız varlık yönetiminde ama öncelikle ben bugün nasıl bir hizmet alıyor insanlar? Biraz oradan başlamak istiyorum izninizle. Özel portföy yönetimi süreçleri. Bugün ben sizden bir özel portföy yönetimi hizmeti almak istediğimde nasıl bir yol izliyorum? Beni bu hizmette ne gibi unsurlar bekliyor? Bir de şunu merak ediyorum. Yurt dışı ile kıyasladığımızda ülkemizde özellikle özel portföy yönetimi tarafında nasıl bir ilgi var?
Son birkaç yıldır hepimizin izlediği gibi yatırımcı sayısı ciddi bir şekilde arttı. Yani 2000 yıllarında büyük bir patlamayla 1 milyona ulaşmıştı. O yaklaşık 17-18 yıl o civarlarda kalırken son 2 yılda bu 2,5 milyona yükseldi. Ve bizim tarafımızda da gözlemliyoruz sevinerek bireysel portföy yönetimi, özel portföy yönetimi tarafına ilgi artıyor. Ama şöyle baktığımızda hani yurt dışı örneklerindeki büyüklüklerle en azından karşılaştırdığımızda şu anda portföy yönetimi sektörünün yönettiği yaklaşık 3500 portföy yönetimi hesabı var. Çoğunluğu birey olmak üzere.
Bu çok kayda değer bir sayı değil. Bugün bir bireysel portföy yönetimi hizmeti almak istediğinde bu kişi olabilir, kurum olur. Tabii bütün kurumlarda olduğu gibi belli büyüklüğün üzerinde olmasını biz de arzuluyoruz bu hizmeti verebilmek için. Bunun için yatırımcı ile görüşüyoruz. Özel bir bireysel portföy yönetimi sözleşmesi var. Bunu imzalıyorlar. Burada hani alım-satım sözleşmesi de aracı kurumlarda imzalanıyor ama bizde biraz farklılıklar var. Nedir onlar? Yatırımcının risk profilini çıkardıktan sonra yerindelik testiyle yatırımcının uygun bir portföy yönetimi, bir benchmark dediğimiz beklenti getiri üzerinde anlaşıyoruz. Bunlar yazılı olarak sözleşmelere giriliyor. Daha sonra portföy yönetimi süreci başlıyor. Daha sonra arkasından periyodik olarak yatırımcıya bilgilendirme ve raporlama iletiyoruz. Bu gözden geçirmeler sonucunda yatırımcı memnun olabilir süreçten veya beklentisini bulmayabilir. Buna göre revize ediyoruz ve bu şekilde süreç böyle devam ediyor.
Az önce sayılardan bahsettiniz. Bu yayından önce Sermaye Piyasaları Birliği'nin yeni gösterge sayısına baktığımda Mart ayı itibariyle bir önceki seneye göre dediğiniz gibi 1000 kişi artmış. Yani 3500 ama geçtiğimiz sene 2500'müş aynı sayı ve 30 milyar TL'den 47 milyar TL'ye çıkmış. Rakamlar küçük olsa da artış sevindirici tabii ki, bu ilgiyi gösteriyor. Şimdi burada az önce çok güzel bir şey söylediniz. Dediniz ki hani o kişiye özel hizmet veriyoruz. Dolayısıyla orada belli bir rakamın üstüne gitmek gerekiyor. Burada kişiselleştirilmiş hizmet verebilmek için eldeki insan kaynağı da önemli. Burada o zaman dijitalleşme artık devreye giriyor. Peki özel portföy yönetimi süreçlerinin dijitalleşmesi için nasıl adımlar atılıyor? Dijital portföy yönetimi kavramını çok konuşuyoruz. İşte robo-advisor'lar, dijital varlık yöneticileri. Siz bu konuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, güzel bir noktaya geldiniz. O 2500 sayısı aslında biraz geriye gidince de 2500'dü. Yani <laughs> son yıllarda hızlı gitti ama 4-5 yıl önce de çok fark etmedi. Şimdi tabii son zamanların önemli bir sözcüğü ve süreci dijitalleşme. Yani burada mümkün olduğu kadar makineler üzerinden el değmeden süreçleri dizayn etmek, çok sayıda kişiye bu olanaklarla hizmet verebilme yönünde çalışmalarımız var çeşitli tool'larla. Şimdi burada tabii bir aracı kurum müşterisinden, yatırımcısından biraz daha farklı bireysel portföy yöneticisi. Bir sıcak dokunuş istiyor, sıcak görüşme istiyor. Evet. Bazı konularda fikir alışverişi, ikna olmak istiyor. Dolayısıyla bu süreci biz de yeni bir takım yaklaşımlarla yeni dönemdeki dijitalleşme akımı çerçevesinde çözmek istiyoruz. Dolayısıyla buraya farklı bir bakış içinde bakmamız gerekiyor. Artık hani klasik yaklaşımların ötesinde farklı çözümler bulmamız gerekiyor. Bir de burada en önemli şey, tabii yatırım fonları çok önemli bir buluştu. Yani bu sektörün demokratikleştirdi. Küçük yatırımcı ile büyük yatırımcı arasındaki farkı giderdi. Şimdi bir miktar sıra bireysel portföy yönetimine de geldi. Orada bu süreçleri ne kadar biz standartize ve mekanize edersek aslında o biraz önce dediğim gibi bireysel portföy yönetimi hizmeti biraz zahmetli olduğundan belli büyüklüklerin üzerine ancak verilebiliyor. Ama bugünkü teknik olanaklarla biz burada robo advisor'ları sistem içine koyduğumuzda...
Anladım. Çok özür dilerim Halim Bey ama şimdi rejiden kulağıma söylediler. Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın bir açıklaması varmış. İzninizle kısaca oraya bağlanalım. Akabinde de devam edelim. Devam ediyor. Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan savunma sanayinin geleceğine dair önemli açıklamalar yaptı. Burada da yapay zekaya değindi. Biz de finansal gelecekte aslında yapay zekayı konuşuyoruz burada Halim Bey'le birlikte. Az önce özel portföy yönetiminin dijitalleşmesiyle ilgili çok önemli bilgiler aktardınız.
Evet.
Ben biraz oradan artık yatırım fonları tarafına gelmek istiyorum. Sizin çok güzel bir tabiriniz oldu orada, demokratikleşti dediniz. Şimdi portföy yönetiminin en yoğun kullanıldığı alan elbette ki yatırım fonları. Bugün hem kişisel tasarruflar hem de bireysel emeklilikteki tasarruflar yatırım fonları üzerinde değerlendiriliyor ve sizin gibi profesyoneller tarafından yönetiliyor. Tabii hem bu menkul kıymet yatırım fonlarının işlem gördüğü TEFAS platformu hem de yakın zamanda hayata geçen bireysel emeklilik fonlarının işlem gördüğü BEFAS platformuyla birlikte bu konu daha da önem kazandı. Dijitalleşmeyi konuşmadan önce ben yatırımcı gözüyle sormak istiyorum. Bir yatırım fonu yönetilirken siz hangi kriterlere bakıyorsunuz? Hangi kural setleri sizin için önemli? Bu açıdan çok önemli buluyorum vereceğiniz cevabı.
Bilindiği gibi yatırım fonları benim çok sevdiğim bir tabirle 20. yüzyılın en önemli finansal buluşlarından biri. Ve yatırım sektörünü hakikaten demokratikleştirdi. Yani küçük yatırımcı ile büyük yatırımcının hepsini bir arada getirdi. Ve yatırım fonları ile her türlü dayanak varlığa, yani aklınıza ne gelirse, işte dolar olsun, altın olsun, hisse senedi olsun, yabancı hisse senedi olsun, eurobond olsun, hepsine dayanak teşkil eden bir yatırım fonu yaratabiliriz, olabilir. Bunun dışında farklı stratejiler güden yatırım fonları da olabilir. Dolayısıyla yatırım fonlarının genel bir kavram olmakla birlikte her yatırım fonunun kendine özgü bir stratejisi, karşılaştırma ölçüsü, beklenti getirisi ve risk katsayısı vardır. Şimdi biz işin bir tarafı mevzuattan kaynaklanan gerekçelerle genel mevzuat ve bu fonlara ilişkin özel bu izahname dediğimiz işte yatırımcı bilgi formunda yazan bilgilere binaen bu sınırlama ve kısıtlamalara tabiiz. Bir yatırım fonu yönetilirken bunu Bir yatırımcıya, bir aracı kurumda işlem yapan yatırımcıya veya portföy yönetimi hizmeti alan yatırımcıya nazaran şu farklılığını söyleyeyim. Yani orada aranızda belki sizde kurum vardır ama burada araya çok kurum girer. Başta sermaye piyasası kurulu, saklamacı, risk yöneticisi gibi bunların içerideki temsilcileri, dışarıdaki temsilcileri hepsi birlikte bu süreci gözlemler ve gerektiği yerlerde uyarıda bulunurlar. Bizim bir amacımız bunlara riayet etmek, öbür taraftan da tabii yatırım fonlarının ve yatırımın en büyük gerçekleştirme hedefi olan denklem riskle getiri arasındaki optimumu sağlamak. Bütün yaptığımız çalışmada hangi ürüne, varlığa yatırım yapıyorsak risk ve getiriyi optimum bir yerde birleştirmek için çalışıyoruz ve böylece de bir katma değer kazandırmak istiyoruz yönettiğimiz ürünlere.
Bu önemli aslında. Bizim hep sektörde konuştuğumuz güvenli liman kavramını çok güzel dolduruyor. Yani bir tarafta mevzuat tarafı var, bir tarafta aslında her şey şeffaf, değil mi? Bir yatırım fonunun bütün özellikleri kamuyu aydınlatma platformunda iç tüzük, izahname, alım satım özellikleri, karşılaştırma ölçütleri, risk katsayıları, hatta hangi aracı kuruma ne kadar komisyon ödediği gibi gelirleri, giderleri çok şeffaf bir şekilde yatırımcıların onayına sunuluyor.
Evet. Evet.
Aslında şöyle de bakmak lazım. Biz belki uygulama üzerinden şu yatırım fonunu al diyoruz, bir tuşa basıyoruz ama <laughs> arkada devran dönüyor üstad. Bunu böyle değerlendirmek lazım.
Aynen, aynen. Onu vurgulamak istedim.
Bu arada yatırım fonlarında da ben yine göstergeye baktığımda Sermaye Piyasaları Birliği'nin açıkladığı göstergeye, geçtiğimiz sene Mart ayı ile bu sene Mart ayı kıyaslamasına baktığımızda yaklaşık 200 tane yeni fon gelmiş. 1200 adede çıkmış neredeyse toplam fonlar. Menkul kıymet ve bireysel emeklilik fonları.
Evet.
Büyüklük muazzam artmış. Yani 260 milyardan 450 milyar TL'ye gelmiş. Elbette ki bu yeni yatırımcı girişi, pandeminin etkisi, bunlar birçok unsurda etkili olduğu gibi burada da etkili oldu. Bir konuya da çok güzel parmak bastınız. Ben bugün bir yabancı hisse senedi almak istesem birçok prosedürü, onun takibi, hangisini alacağım birçok analiz yapmak zorundayım ama benim risk profilime uygun bir yatırım fonu, bir yabancı hisse senedi yatırım fonu seçtiğimde bir anda birçok hisse senedine sizler yatırım yapıyorsunuz benim adına.
Evet.
Ben de bundan faydalanmış oluyorum. Şimdi burada bu süreç aslında biraz da manuel yürüyor büyük oranda. Burada dijitalleşme artık konuşuluyor. Ne o da? Robofon. Robofon kavramını daha sık duyar olduk. Birkaç tane örneği de var ülkemizde. Yurt dışında tabii ki daha da fazla. Yatırımcılar ve portföy yönetim şirketleri açısından ne anlam ifade ediyor? Sizin bu konuda özel çalışmalarınız var mı?
Evet, bu konuda da biz çalışıyoruz. Portföy yönetimi, fon yönetimi süreçlerimizi optimize etmek, iyileştirmek ve sektörün tabiriyle hani alfa katmak, ek bir getiri katmak için artık bu tool'lar gerekli oldu. Yani Piyasalardaki belirsizlik eskisine göre daha fazla, riskler, beklenmedik riskler çok daha fazla ve veriler çok daha fazlalaştı ve yoğunlaştı. Buralarda artık hani bireysel portföy yöneticilerinin değerli tecrübeleri ve katkılarının yanı sıra bir takım veri analizlerini de kullanmak zorunda kalıyoruz. Burada bu robofon dediğimiz sistemlerin iki perspektifte bize katkıları olabiliyor ve biz bunlar üzerinde de çalışıyoruz. Bir tanesi optimal varlık dağılımı. Belli bir risk seviyesi verdiğiniz zaman herhangi bir zamanda piyasanın geçmiş verilerinden değerlendirerek arkada bir yapay zeka mantığıyla çalışıp burada tabii modern finans teknikleri de var bilinenler ve bunlar sürekli geliştiriliyor. Size optimal bir varlık dağılımı öneriyor kendi risk tanımınıza göre. Dolayısıyla fon da kendi risk tanımı ve biraz önce bahsettiğimiz temel kriterlerine göre bu varlık dağılımını temel alarak bir portföy oluşturmaya başlayabilir. İkincisi de tabii bu varlık dağılımının içinde, yani temel varlık dağılımından bahsediyoruz. Hisse senetlerinin hangileri olabilir, bono olacaksa uzun kısa vade mi gibi buradaki seçimlere de yine bu robo fonlar katkısıyla da yapabileceğimizi görüyoruz, düşünüyoruz. Burada da çalışmalarımız bu fonların ve bu teknolojinin katkısıyla bizim insan değerli tecrübeli portföy yöneticilerimizin tecrübelerini birleştirerek hibrit modellerde nasıl en iyisine ulaşabiliriz konusunda çalışmalarımız sürüyor. Bunların da ürünlerini yakında biz göreceğiz.
Tebrikler. Burada şunu da vurgulamakta belki fayda var. Robofona tamam robota teslim ettik fonu ama kafasına göre işlem yapmıyor. Az önce tanımladığımız SPK'nın o belirlediği kural setleri, yani riskin dağıtılması unsurunu aslında teknolojik olarak dijital kolaylıklarla size bunu sunuyor ve sizin söylediğiniz gibi sizin belki insan gözüyle inceleyemeyeceğiniz sayıda veriyi çok hızlı bir şekilde önünüze koyup bu analizleri sizle paylaşıp öneriler sunuyor. Burada tabii ki kişiyi doğru tanımlamak, risk profilini doğru tanımlamak, bu da çok önemli bir unsur. Bunların doğru çalışabilmesi için. Hep kulağıma geliyor bu aralar. Aracı kurumlar da bu konulara çok ilgi duyuyor. Hatta bankaların özel bankacılık bölümleri, portföy yönetim şirketleriyle bu işlerde belli ortaklıklar yaparak kendi özel bankacılık müşterilerine özel hizmetler sunmak istiyorlar. Finansal sistem bu anlamda teknolojiyi her şekilde büyük oranda kullanıyor. Şimdi az önce veriden de bahsettiniz. Bütün bu yaklaşımların içinde veri çok büyük önem kazanıyor. Yatırım fonları yönetiminde ve veya işte bireysel portföy yönetiminde veriden siz nasıl faydalanıyorsunuz? Bu dijitalleşme vizyonunuzun içinde veri nerede?
Veri tabii teknolojinin gelişmesiyle internetin, sosyal medyanın gittikçe çok daha fazla hayatımızda yer almaya başlıyor ve başladı. Veriden anladığımız tabii veri, çıplak veriyi bir hani büyük veri çerçevesi içinde değerleştirip buradan sonuç çıkarabileceğimiz, kategorize ettiğimiz, sınıflandırdığımız bir forma dönüştürebilmek bizim için önemli. Bunun için de veriyi entegre sistemler içinde toparlamak, sınıflandırmak ama buradan da analitik bazı sonuçlar çıkartıp bunları kullanmak. Buradaki veri ne olabilir örnekte? Yatırımcı verilerimiz olabilir. Sosyal medya, biz de yeni dönüşümüzle birlikte dijital marketing, digitalization'ın bir kısmı olarak önemli ilk aşamada dijital marketing tarafıyla tüm sosyal medya alanlarında yatırımcılarımızla daha iyi iletişim kurmak ve kendimizi tanıtabilmek için, ifade edebilmek için o alanları yaygın olarak kullanmaya başladık. Buradan gelen tabii geri dönüşümler bizim için önemli bir veri. Fonlarımızla ilgili bilgiler, biraz önce bahsettiğiniz hani basit bir varlık dağılımı ve hisse senedi alımında bile birbirleriyle etkileşim, hani istatistiksel anlamda korelasyon dediğimiz şeyi, şirketlerin yapısı, makro verilerden nasıl etkilendikleri, hangi hisse senetleri hangi dönemlerde birlikte olduğunda daha optimal bir çözüm sağlar gibi sorular, hani böyle çok kolay çözülebilecek, elle artık klasik Excel tablolarımıza yapabileceğimiz şeyler <laughs> olmanın ötesine çıktı. Dolayısıyla bütün bunlar da bu veriden tabii bu şekilde yararlanıp sonuçlar elde etmek için de çalışmalarımız var. Bunların hepsi daha hizmet kalitesini artırmak ve hep vurguladığımız gibi aktif portföy yönetimiyle de yatırımcılarımıza daha fazla katma değer sağlamak yönünde bize katkıda bulunacağını, tüm paydaşlarımıza katkıda bulunacağını düşünüyoruz.
Burada business intelligence dediğimiz iş zekası kavramları da aslında o verilerin görselleştirilmesi ve sizin büyük resmi sürekli olarak canlı olarak görebilmeniz için önemli unsurlar. Yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Ben son olarak tematik fonlar konusunu açmak istiyorum açıkçası. Sizin fikrinizi merak ediyorum. Fonların içerik türleri de yavaş yavaş değişmeye başladı ve artık tematik fonlar revaçta. Nedir bu tematik fonlar? Ne anlamalıyız? Diğer fonlardan nasıl ayrılıyor? Yatırımcılar bu fonlara nasıl yaklaşmalı? Kısaca bunu da dinlemek isteriz sizden.
Tabii. Tematik fonlar aslında yani dünyada da son 3-5 yılın diyebilirim ki tırnak içinde modası ön plana çıkan bir trend.
Şimdi yatırımcılar, yatırım fonlarına da aşina olanlar bilir. Bizim sektörümüzde de aktif pasif yönetilen endeks fonlar vardı, sektör fonları vardı, bankacılık fonu veya işte sanayi fonu. Bunun dışında mesela biz 8 yıl önce kurduk bir küçük şirketlere yatırım yapan fondu. Buna faktör yatırımı diyoruz. Değer yatırımı gibi farklı paketlemeler içinde bunların bir kısmı bu grupları hani izah ederek bir konsept oluşturarak yatırımcılara bir ürün sunmak. Şimdi tematik fonlar belli temalara yatırım yapıyor. Bütün bunların hepsine benziyor ama farklı. Yani ileride hayatımızı değiştirecek temalar, mega trendlere yatırım yapıyor. Bunların bir kısmı ve çoğunluğu görünürde teknoloji ağırlıklı oluyor. İşte teknoloji fonları, fintech, robotics, yapay zeka vesaire vesaire. Ama mesela hani çevre gibi, benim şehirleşme gibi, işte temiz çevre ve işte yönetişim konuları gibi farklı alanlara da yatırım yapanlar var. Burada şunu vurgulamak istiyorum. Tematik fonlar çok çekici olmakla birlikte bunlar belli temalara uzun vadeli yatırım yapmayı gerektiren fonlardır. Dolayısıyla yatırımcılar bu gözlükle bakmaları lazımdır. Ve belli temalara yatırım yapmak her zaman için belli riskler taşıyabilir. Yani belli yönetsel bir takım değişiklikler, düzenleyicilerin getirdiği şeyler veya piyasa koşullarıyla orada arzu edilmeyen belli süreçler, getiriler olabilir ve genelde temalar çok popüler oldukları zaman da pahalı oluyorlar. Yani 2000'lerin yani teknoloji hani patlamasını ve sonraki çöküşünü bir kenarda da unutmamak gerekir o günleri yaşayan birisi olarak.
Anladım.
Dolayısıyla tematik fonlar ilginç olmakla birlikte bir sepet halinde birden fazlasına yatırım yapılırsa çok daha uygun olur diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Halim Bey, çok çok teşekkür ediyorum. Çok değerli bilgiler aktardınız, tecrübelerinizi aktardınız. Çok sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için. Sağ olun.
Evet, dijital finansın sonuna geldik. Bugün varlık yönetiminin geleceğini konuştuk. Inveo Portföy Yönetimi A.Ş. Genel Müdürü Sayın Halim Çun bizlerle birlikteydi. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.